Epey yere asfalt döşendi şimdi. Daha güzel çalışacağız.
<laughs> Oralar arka sokak, arka sokak artık herhalde arka sokaktır oralarda ama o da arka sokak.
Arka sokak <laughs> aynı şekilde değişmiyor tabii.
Yani
Asfalt gibi.
Zafer abi ben sana selamını ileteyim bugün. Mesut aradı beni.
Evet. Ha, çok sevdim.
Şevket Çoruh.
Heh.
O da sana çok selam söyledi. Hayırlı uğurlu olsun dedi.
Sağ olsun. Geçen gün de telefonla konuştuk.
Burada da mesaj atmış. O da sana selam söylemiş.
Sağ olsun. Onu da keyifle, zevkle anıyoruz.
Hep bizimle birlikte.
Bodrum'da şimdi galiba.
Evet, evet.
Bodrum'dayken konuştuk onunla.
Evet. Şu an tatil yapıyor kendisi.
Onu da özlemle anıyoruz. Onu da hasretle anıyoruz diyelim.
Evet. Evet abiciğim. Ben şeye benzetiyorum Zafer abi bizim bu arka sokakları. Çok uzun soluklu bir ilişkiye.
Evet.
Arada sırada ara vermek gerekir ya böyle hani ilişkilerde.
Evet. Evet. Evet.
Bize de sanki bu bakalım yapabildik mi yapamadık mı arka sokaklarsız.
Evet. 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 Çok güzel.
Kaldığımız yerden devam edebilecek mi?
Çok güzel.
Onun gibi geldi bana.
Çok güzel. Çok çok güzel. Anladım. Herkes anladı. Böyle bir ufak ara vermekle daha hızlı, daha hızlı, daha keyifli başlıyoruz. Tekrar hep beraber olabilmek dileğini taşıyoruz her zaman için.
Teşekkür ederiz Zafer abi.
Güzel bir sezon olacak.
İnşallah.
Güzel bir sezon olacak. Güzel bir sezon, sezonlar olarak devam edecek dilerim.
İnşallah. İnşallah Zafer abiciğim. İnşallah. Seyircimiz de bu anlamda evet evet heyecanla bekliyoruz.
Birazdan yayın başlayacak. Sen de setten geldin.
Böyle seçim sonuçlarını bekler gibi bekliyoruz.
Sen de setten geldin, yorgunsun biliyorum. Hiç olmazsa makyajını sildin ama şöyle bir çay, bir şeyler içip bir dinlen. Ondan sonra dizimizi seyredelim bütün seyircilerimizle.
Teşekkür ederim Zafer abi.
Bütün emeği geçenler, yapımcılar, oynayan arkadaşlarımızın, her türlü emeği geçen bütün arkadaşlarımızın hepsine müthiş saygı, sevgiyle teşekkürler sunuyoruz hep beraber. Dileriz bu beraberliğimiz, uzun süre beraberliğimiz devam edecek ve daha tatlı, daha keyifli, daha güzel, sağlıklı, nefis günler geçireceğiz ve bunun sonucunu da seyirciye aktaracağız.
İnşallah Zafer abicim, iyi temenniler için çok teşekkür ederiz. Ben de işin içinde olan birisi olarak seninle beraber çalışmaktan çok müthiş keyif alıyorum. İnşallah sen de Allah başımızdan eksik etmesin. Hep birlikte.
10-18 senedir seninle beraber çalışarak büyüdüm ben de, biliyorsun değil mi?
Ya senin ilk projendi zaten Zafer abi, biliyorum. Burada öğrendin her şeyi sen. <laughs> Öpüyorum seni Zafer abicim.
<laughs> Öpüyorum sevgiler.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Kendine iyi bak.
İyi yayınlar.
İnşallah yine sarılırız.
İyi yayınlar.
Sana da sağ ol abicim. Sağ olasın.
Şimdi
Kapatıyoruz o zaman. Bitiriyoruz.
o zaman çok az bir zaman kaldı. Ben de şöyle televizyonun karşısına geçip bugünkü ilk bölümü ama aslında 600 küsür bölümlük Arka Sokaklar'ın ilk bölümünü seyretmek istiyorum. Siz de yeni sezonun keyfini çıkartın. Daha güzel bölümlerde, daha iyi işlerde, daha yeni Arka Sokaklar bölümünde buluşmak ümidiyle hepinizi seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.